Evet, herkese Hard Computer'dan merhaba, ben Hard Computer. Bu videomda sizlerle birlikte Windows XP oyunu oynadı ya, Allah aşkına ya. Windows XP oyunu olur mu diye diyeceksiniz ama bu oyun oldu gerçekten de.
Anne, 33'ü de öyle verirsek 20'yi de nakit verdik ya.
Buradan Q, ondan sonra bu ok tuşlarıyla oynuyormuşuz.
53 lira. Yani 20-30 lirayı mı faizsiz ödediğin? O mu bana avantaj? Tüh. Götlerini soksunlar borçluyu mahvettiler.
Windows XP 2014, Windows Logo, Windows 2000 System Right.
Gözünü sokak doldursun onları.
Diyor ki hani böyle Windows XP desteği 2014'te falan sona erdi diyor falan filan.
Götlerine soksunlar şerefsizlere. Bu evlada var ya, atılan her türlü kazığı attılar.
SCP.
Ya Mete, bu masa yürüyen masa gibi oldu ha. Ta şuraya gelmiş.
Evet, şu anda başlıyoruz.
Maskere, maskere itekliyor, itekliyor.
Çok sıkıştım.
Ayağıyla itiyor ya ona devrilecek.
Evet, şu anda başlıyoruz. İlk şeyimizi yaptık.
Ne demek masayı koydular?
Windows XP'yi.
Bak neyse. Kızına kavuşturdum seni.
Ama Windows XP'nin gitmesini üzüldüm ya.
Aksine teşekkür etmen lazım.
Keşke bitmeseydi.
Evlenmişsiniz de.
Yani biliyorsunuz o
Oh ne ala. Değil mi Kasım Efendi?
bilirler zaten, o çocuklarının bebekliğinden beri vardır.
Şimdi mızmızladığına bakma o şeyin.
Hani böyle oyunları onunla oynardık.
İki bağırış çağırış sonra bir bakmışsın.
İlk önce onunla tanıştık.
Babacığım ver elini öpeyim be demiş.
Allah ya. Ya şu Internet Explorer'ın attığı şu bomba var ya, çok iyi ya. O yüzden onu öldürmem lazım. Allah!
Ebru, Mahir, siz ne ettiniz ha? Böyle yaparak oğlana bir seçim kaybedeceksiniz.
Windows 2000'in desteği de bitti.
Ya siz birbirinizi değil, oğlanı yiyip duruyorsunuz. Sen oğluna bakıyorsun diye, sen oğlunun duruyorsun diye.
Q!
Sen güne götürmeye çalışıyorsun, sen yarına çekmeye çalışıyorsun. Oğlanın bugününü düşünen yok. Birbirinizi yemeyi bırakın.
Microsoft gel, yardıma gel.
Oğlanı da rahat bırakın.
Microsoft yardıma gel. Evet, şu anda Windows. Hadi bakalım, Windows XP'yi havaya uçuracağız.
Ah, Windows XP. Tarihi yıktık lan. Tarihi yıktık lan. Bir tane buton ile. Tarihi yıktık lan. Wow be. Bayağı bir ilerlemişim. Üf. Tarihi yıktık lan. Evet, bu videodan da bu kadar biliyor musun? Bu video birazcık kısa oldu, biliyorum. Bu video bayağı bir kısa oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.